Merhabalar arkadaşlar, görüyorsunuz eşimle birlikte çocuk karyolası, bebek karyolasını kuracağız. Daha önce bir tanesini kurmuştuk alıp.
Evet.
Tabii o zaman
Tek olacağını ummuştuk.
ummuştuk, bir çocuk sahibi olacağımızı düşünmüştük ama iki çocuk.
Meğerse ikiz olacakmış.
Evet, ikiz olacağı için ikinciyi de yakın zamanda aldık. Gerçi 2-3 hafta oldu alalı ama sonunda odamızı da boyarken boyamaya başladık.
Evet.
Boyadık hatta, çok az bir kısmı kaldı. Kurmaya başlıyoruz. İşte yavaş yavaş bu videoda da kurulumu nasıl yaptığımızı en azından göstermeye çalışacağız.
Tamam.
Evet, merhabalar arkadaşlar. Şimdi şu iki parçasını üstten birleştirdim. Hani biraz daha rahat yapmak için işi. Çünkü video zaten kısa olacak. Çok fazla bir şey yok. Şöyle bir parça var. Görüyorsunuzdur. Bu parça burada alttan giriyor. Şuradan giriyor. Ve bununla tutuyor. Diğer taraftan. Şuradan da sokuluyor. Şimdi bunun aynısını üstten yapacağım. Göreceksiniz. Şurada üstten sokuyorum.
Evet.
Evet, şimdi bu gördüğünüz kısmı tam burada şöyle koyuyorum. Bu zaten çizgisi de var. Şuradan da görüyorsunuz bunu koyacağım ama bu değil benim parçam. Şunu koyacağım çünkü alyanın girmesi gerekiyor buraya. O başka bir yerin kısmı parçası. Şimdi bunu buraya koyduktan sonra alyanı buraya koyuyorum. Birazcık elle ittiriyorum önce. Sonrasında alyanla beraber döndürüyorum.
Çok basit.
Evet, aynı işlemi zaten diğer ayak içinde uygulayacağız. Üst ve alt kısımlar için. Ve böylece aslında temelini kurmuş olacağız karyolamızın.
Evet.
Tamam. Evet, şu anda gördüğünüz gibi dört cephesi de hazır bir şekilde kuruldu. Şimdi tabanını kuracağız arkadaşlar. Yani ben biraz sonra kuracağım, içine gireceğim. Onu da size göstermeye çalışacağım. Böyle kısacık bir video olacak. Hani neyi nasıl yaptınız diye sormayın. Birçok parçası var. Hatta şu an kurarken parçalarının eksik olduğunu gördük ve elimizdeki başka bir ürünün parçasıyla onu idare ettik. Şu ara parçaları eksikti. Şimdi bakalım, kuralım alt tabanı ve bu alt taban istediğiniz yükseklikte de ayarlayabiliyorsunuz. Yani orta kademesi ve üst kademesi gibi şeyleri var, alt kademesi gibi. Onu da göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi alt tabanını da ekledik, koyduk. Alt tabanında şöyle bir şey var. Görüyorsunuz 4 tane olacak bundan. Şöyle azıcık ittireyim, yukarı kaldırayım, görün. Bunları böyle iliştiriyorsunuz bu köşelere ve bu vidayı buraya getireceğiz. Vidayı getirdikten sonra bunun somunu var. Somunu sıktıktan sonra zaten bunlar sağlam bir şekilde duracak. Yani şu an bile zaten üstünde gördüğünüz gibi duruyor. Şu an bir sorunu yok. En son halinde size yapmış bir şekilde göstereceğiz. Yani bunu yapıyoruz. Tabii ki çok böyle uzun uzun bir videoya dönüşmemesi için parça parça gösteriyoruz. En bitmiş halinde yatağın da içine koyduğumuz halde size göstereceğiz. Başladım, evet.
Evet, merhabalar.
Kurduk beşiğimizi. Beşiğimizi kurduktan sonra bebeğimiz yeni doğan olarak yatacağı için bu orta seviyede kullanmak için buraya monte ettik. Ve bunun sayesinde alt kısmı boş kalacağı için etekle bir güzel orayı kapatmış olduk. Ve çocuğun bezleri, işte oraya saklamak istediğimiz şeyler için bir bölüm olmuş oldu alt kısımda.
Şimdi yatağını koyacağız içine.
Birazdan yatağını koyacağız. Evet.
Evet.
Evet, yatağımızı da koyacağız. Yatağımız da çok güzel bir yatak. Mavi Ay'dan aldık. Hem fiyatı uygundu hem de bebekler için, 2 yaşına kadar olan bebekler için yaysız yatak öneriyorlar. Tamamen yaysız. Hem sünger var içerisinde hem pamuk katmanları var. Bebeğimizin sağlığına uygun bir yatak aldık. Üzerinde de çok güzel bir ekstra kılıf var. Şimdi onu koyacağız.
Evet. Bunu da koyalım. Tam geldi.
Tamam.
Boyutunu da söyle istersen.
Boyutumuz da beşik boyutu gibi aynı. 60'a 120.
Bir şey 120. Evet. Merhabalar arkadaşlar. Yataklarımızın ikisini de kurulu halde göstermek istedik. Böyle hafiften bir düzenleme de yapıyoruz şu anda. Tabii ki odanın <laughs> bir tarafını gösterebiliyoruz. Çünkü diğer tarafı şu anda biraz dağınık ama gösterebildiğimiz kadarını göstermek istiyoruz. Bu video aslında bizim biraz da çocuklarımızın ileride, değil mi, anı olarak kalacak bir şey olarak tasarladık.
Yani.
Yani böyle yoksa muazzam bir şey yok tabii ki ama yine de nasıl kurulum sırasında hani aklınıza takılan yapamadığınız şeyler varsa sorun kesinlikle. Son halini şöyle göstereyim ben. İkisinin de. Şurası, orası dünyanınmış şu anda. Burası da Atlas'ınmış. Göreceğiniz üzere. Böyle çok da arkaya gitmeyeyim. Böyle duvar süslerimiz de var. Bir de şöyle bir şey yaptık. Ne denir buna? Raf. Raf yaptık. Böyle bir şey arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Mesajlarınız varsa bekliyoruz.